Güney Afrika'da yaşayan Theresa hamile kaldığında kocasıyla birlikte çok mutlu olmuştu. Bir çocuk sahibi olmayı uzun zamandır isteseler de o ana kadar güzel haber gelmemişti. Theresa yaşadığı bölgede büyük bir hastane olmadığından ilk kontroller için şehre gitmiş, her şeyin yolunda olduğunu öğrenmişti. Ancak büyük bir hata yapıyorlardı. Genç kadın mesafeyi de göz önünde bulundurarak birçok kontrolü aksattı. Herhangi bir sağlık şikayeti olmadığı için her şeyin yolunda gittiğini düşünüyordu. Ta ki doğuma bir ay kala gittiği son kontrole kadar. Doktor ultrasonda gördüklerine inanamıyordu. Birkaç test yaptıktan sonra bebeğin ciddi bir sağlık sorunu olduğunu aileye bildirdi. Hidrosefali hastası çocuğun başı normalden çok daha büyüktü. Bu şekilde normal bir doğum yapılması da imkansızdı. Yaklaşık iki hafta sonra gerçekleşen zorlu bir ameliyatla Theresa oğlu Rone'yi dünyaya getirdi. Ama bebeğini gördüğü anda ne yapacağını bilemez hale gelecekti. Rone'nin kafatasının üzerinde dev bir şişkinlik vardı. Theresa eşiyle birlikte onlarca hastaneyi ziyaret ederek oğullarının durumuna bir çare bulmaya çalışıyordu. Birçok doktorla görüşseler de bekledikleri olumlu yanıtı alamadılar. Yaşadıkları karşısında Theresa tüm dünyaya öfke duymaya başlamıştı. Böyle bir şeyin neden onların başına geldiğini anlamıyor, buna isyan ediyordu. Rone'nin kafatası her geçen gün büyürken bir şeyler yapmak için çok zamanı kalmadığını da biliyordu. O ve eşi çocuklarını kurtarmak için uğraşırken akrabaları ve çevresindeki herkes bebekten vazgeçip onu yetimhaneye bırakmalarını istedi. Çünkü böyle giderse sahip oldukları her şeyi satacaklardı. Aile bunu kabul etmedi. Theresa çocuğundan ne olursa olsun vazgeçmeyeceğini söylüyordu. Kendilerine umut verecek bir doktor bulmak için aramaya devam ettiler. Sonunda bekledikleri haberi de almışlardı. Ancak doktor bu tedavinin sadece yurt dışında yapılabileceğini, maliyetinin de çok yüksek olduğunu söyledi. Orta gelirli bir aileydiler ve her şeylerini satsalar bile bahsedilen parayı toplamaları mümkün değildi. Çaresizlik içinde internet üzerinden yardım aramaya başladılar. Ama ilk etapta bu da çözüm olmadı. Sonunda Afrikalı bir yardım kuruluşu Theresa'nın sesini duyarak yaşadıkları köye geldi. Rone'nin tedavisi için gereken parayı toplama görevini üstlendiler. Düzenledikleri kampanyayla ve gönüllüler sayesinde birkaç hafta içinde altmış iki bin dolar sınırına ulaştılar. Bu para Amerika'ya gidip Rone'ye yaşama şansı verecek operasyonlar için yeterliydi. Zaman kaybetmeden yola çıktılar. Ancak süreç beklediklerinden uzun sürecekti. Bir değil, beş operasyon birden gerçekleşti. Ameliyatların ardından daha önce doksan dört santim olan baş çevresi genişliği elli altı santime kadar düşürüldü.
Bu gelişme uzun zamandır ilk kez Theresa'nın yüzünü güldürmüştü. Artık oğlunun normal bir çocuk olabileceğine olan inancı güçleniyordu. Zor da olsa bunu başarabileceklerine inandı. Ama ne yazık ki öyle olmadı. Anne ve babasının, doktorların çabaları, hayırseverlerin maddi destekleri yetmedi. Rone, altıncı ameliyattan bir gün önce hastanede hayatını kaybetti. Bu aslında beklenen bir durum olsa da Theresa o kadar umutlanmıştı ki acısı çok daha büyük oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.